Scooterlar yoğun olarak tercih ediliyor biliyorsunuz son dönemlerde. Taksicilerin canını sıkan bir yöntem. Bir başka yöntem de korsan motosikletler artık. Aslında yolcu taşımaları yasak. Bir dönem yapılıyordu ama yasaklandı. Ancak kuryelik adı altında yasa dışı yöntemlerle devam ediyorlar yolcu taşımaya. Hem de güvenlik önlemlerini göz ardı ederek ATV Haber ekibi İstanbul yollarında görüntüledi ve o yolculuklardan birini yaptı. Tabii tehlikelerini de gördük beraber.
Kuralları da çiğnedik herhalde biraz ama. 15 dakika süren bu yolculuğa 100 lira ödedim. İşler nasıl gidiyor?
Yoğun.
Kilometresi ne kadar?
6 lira, açılış 10 lira. Taksiden uygun. Taksininki 7 küsür.
Peki bu korsan sistem nasıl işliyor?
Korsan taksicilikten sonra motor korsan taksiciliğin de sayısı epey bir arttı. Can güvenliğini hiçe sayan bu hizmetlere ulaşmaksa maalesef ki çok kolay. İnternette arama sitelerine motor korsan taksi yazdığınızda bu taksicilerin olduğu gruplara hızlıca erişebiliyorsunuz. Şimdi mesajlaşma uygulamasından mototaksilerin olduğu grubun içerisine girdim ve birazdan olduğum lokasyonu ve gideceğim lokasyonu yazıp motor taksimin gelmesini bekleyeceğim.
Korsan motor ortalama 10 dakika sonra verilen konuma ulaşıyor.
Oldu. Yolculuğumuza 5 Levent'ten başladık. Şimdi Balat'a doğru gidiyoruz. Birazcık heyecanlıyım.
Bu korsanlığın cezası var ama belli ki korkutmuyor. Motorcuların riski nasıl göze alıyorsunuz sorusuna verdikleri cevap genelde aynı.
Kazancınız iyi herhalde.
Yani şöyle, ben günde 1500 lira, 1300 lira, 1000 lira.
Hı hı. Diyelim ki polis çevirdi ve yakalandık. Ne kadar bir ceza ödüyorsunuz?
13 bin para var.
Hı hı.
7 sadece benim aracım bağlanamıyor. 15 gün içinde öderseniz %25 indirim sağlanıyor. Bana daha iyi.
Tarife de kişi sayısına göre değişiyor.
Peki 3 kişi binmeye çalışan oluyor mu teklif eden?
Oldu.
Onlara ne yapıyorsunuz?
6 büyük bir çift var. Sadece ortada kalan ayaklarını şu teklere koyamıyor. Havalimanına götürüyor.
Hı.
Kural tanımazlık yolculuk sürecinde de devam ediyor. Hem de bile bile.
Kuralları da çiğnedik herhalde biraz ama.
Yani oradan gelirken tersiydi, şuradan biraz çiğnedik ama motorun faydası bu.
Ne kadardı borcu?
70 lira.
Teşekkür ederim.
Taksiden uygun. Taksininki 7 küsür. Mesela diyelim trafiğe takıldınız ya.
Hı hı.
Ya da kırmızı ışıkta ücret artımına devam ediyor.
Yani korsan motosikletlerin ücreti taksilerle aşağı yukarı aynı. Tercih edilme nedenleri ise ya taksi bulma zorluğu ya da daha hızlı ulaşım isteği.
Korsan motorları olmasını istemiyoruz. Her zaman zaten herkes ekmeğini taksicilerden gözünü dikiyor zaten.